Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı eşliğinde halkın omuzlarında bu evden çıkartıldı. Hayatının son günlerine tanıklık eden bu tarihi daire artık onun anılarını yaşatacak. İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un Mısır Apartmanı'nın 4. katındaki dairesi Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından hatıra evine dönüştürüldü.
Kültür ve Turizm Bakanlığı özel bir çaba sarf etmiştir ve onun adına, onun hatırasına yaraşır bir mekan olması için de her türlü imkanı seferber etmiştir. Mısır Apartmanı'nın bu şekilde düzenlenmesiyle birlikte Mehmet Akif Ersoy'un hayatında önemli bir yeri olan mekan, onun hatıra evi olarak düzenlenmiş ve herkesin istifadesine açılmıştır.
Dairenin ilk odası Mehmet Akif Kitaplığı olarak tasarlandı. Bilgileri, belgeleri ve yayınları var.
İnanıyorum ki pek çok insanımız, gencimiz buraya gelecek ve Mehmet Akif Ersoy'u daha yakından tanıyacaktır. Burada ziyaretçilerimiz kitapları inceleyebilecekler, bakabilecekler, okumak isteyenler hemen oradaki bankta okuyabilecekler.
Şiir odası, belgesel odası ve Mehmet Akif'in hayatına dair kesitlerin yer aldığı dijital ve görsel sergilemelerde ayrı bir alanda yapılacak. Tüm yaşamı, milli mücadele yıllarındaki katkısı ve İstiklal Marşı'nın yazıldığı dönemde yine ayrı bir bölümde anlatılıyor.
Mehmet Akif Ersoy'un Hatıra Evi'nin bu bölümünde daha çok son dönemine ait fotoğrafları, kişisel eşyalarını ve eserlerini görüyoruz. Örneğin şu anda ekrana yansıyan bölümde kullanmış olduğu gözlüğü, saati, gözlük kutusu ve yine kitapları bulunmakta. Hemen sol tarafında ise Mehmet Akif Ersoy'un en önemli eseri Safahat'ı görmekteyiz. Bilindiği üzere bu eser 7 seriden oluşan bir kitaptı. Orijinali tamamıyla burada sergileniyor.
Mehmet Akif'in ölümünün ardından adına basılan pulu, zarfı ve paraları da yine sergilenenler arasında yer alıyor. Milli şair Mehmet Akif'in son 6 ayına şahitlik eden bu daire şimdi hatıra evi olarak ziyaretçilerini bekliyor.